Merhaba, 10Haber YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz yönetmen Tolga Örnek. Tolga, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hem 10 Haber'e hoş geldin hem de Türkiye'ye hoş geldin. Birkaç gün oldu.
Evet, bu hafta geldim.
Geldin. Yeni filmin için geldin. Şimdi Devrim Arabaları, Gelibolu, Kaybedenler Kulübü, Labirent, Senin Hikayen derken şimdi de Mucize Aynalar'la buradasın. Fragmanı gördük. Şimdi birazdan onu da izleyeceğiz. Ama önce filmi konuşalım biraz. Aziz Nesin uyarlaması, daha doğrusu 6 öyküsünden bir uyarlama yaptın.
Evet. Evet.
Biraz anlatsana, ilk bu fikir nereden çıktı?
Aziz Nesin'e üniversiteden beri inanılmaz merakım var. Üniversitede çok okurdum Aziz Nesin'i. Son yıllarda o kadar sık okumamıştım. Ama üniversite döneminde çok okudum. Amerika'da İran asıllı bir senarist arkadaşım var benim. Bir akşam bize yemeğe gelmişti 4 sene evvel. Onunla işte neler yapalım hani yabancılar olarak burada diye konuşurken. O dedi ki ben çocukken dedi sizin çok ünlü bir yazarınız var. Amcam bana onun kitaplarını getiriyor dedi. Farsça okuyordum dedi. Böyle kara komedi yazardı dedi. Onunla ilgili bir şey niye yapmıyorsun dedi. Adını şimdi dedi hatırlayamadım dedi. Aziz Nesin mi dedim. Bu havaya zıpladı. Evet dedi ya müthiş bir adam o dedi. Ya tabii her zamanki gibi bizim değerimizi bize bir yabancı hatırlattı. Utandım ben. O ama böyle içimde böyle bir kıvılcım oldu. Düşünmeye başladım. Zaten kitapları da evde vardı. Aralarda böyle geçerken raftan kitap alıyordum. Birkaç öykü okuyordum. İşte koyuyordum ve o böyle yavaş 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 büyüdü. O dönemlerde de böyle Türkiye'de bir projem yoktu. Yani gelmeyi gerektirecek bir iş bulamamıştım. Yani birkaç teklif geliyordu ama heyecanlanmıyordum. Yani gelmek için heyecanlanmak istiyordum. Dedim ki ancak dedim bir Aziz Nesin hikayesi olursa öyle giderim Türkiye'ye iş yapmaya. Çünkü ailemden ayrı kalacağım. Sonra böyle okumaya başladım tekrar hikayeleri. Ve dedim ki neden böyle değişik yapıda, farklı yapıda birkaç hikayeden uyarlanmış bir Aziz Nesin filmi yapmayayım? Ve öyle başladı ve hikayeleri seçtim. Sonra senaryo yazdım. Oradan da devam ettik işte.
İstersen bir fragmanı izleyelim, sonra devam edelim.
İzleyelim. Tamam.
Mucize Aynalar. 2 yıl önce hayatımıza giren bu müthiş buluş sayesinde artık hiçbir hayal erişilmez değil. Siz düşünün, Mucize Aynalar canlandırsın.
Adınız?
Şahap Cenabettin.
Şahap.
Şahap değil efendim. Şahap.
Şahap Bey, mesleğiniz?
Ben elektrik elektronik işiyle uğraşıyorum efendim.
Şahap abi şu an çok mütevazı davranıyor. Aslında kendisi amatör bilim insanıdır. Hatta mucize aynaları da kendisi icat etti ama işte şerefsizler diye.
Sen sen.
Bir ölümüz var. Acilde midesi yıkanmakta olan ikinci bir vakamız var. Sonra da ortadan kaybolan üçüncü bir şahıs var.
Doğru.
Ya. Senin de enteresan bir hikayen varmış. Adli tıp, ambulans şoförlüğü.
Evet. Sabit maaş. 2 gün çalışıyorum, 2 gün iznim var. Öyle olunca yazmaya da fırsat oluyor. Hikaye biriktirmek için de çok iyi bir fırsat.
Şimdi abi benim Almanya'da 3 tane Alman ortak var. Ben bu adamlara senin yeni ayna modelini anlattım. İnanılmaz ilgilendiler.
Bilmiyorum, bir kez düdüklendik. Bir defayı daha göze alamam ben.
Ben ne istiyorum biliyor musun? Ben hakkını bulmanı istiyorum.
Kaç senedir bu adamlara ulaşmaya çalışıyorum biliyorsun. Bunlar isterse hemen çeker filmi.
Biliyorum ama çok güzel geçecek.
Ay yiyin Allah aşkına. Baklava. Kendi evinizmişçesine.
Senin senaryolar nasıl gidiyor?
Yazıyorum fırsat buldukça.
Kerim sen asıl bunu yaz.
Bir dakika, çalışır mı?
İyi yazabilirsen böyle Aziz Nesin hikayesi gibi olur.
Her yerde aynı şey mi oluyor?
Eyvah! Saat 5'e kadar bu evrak kayda girmezse mal varlığınıza el konulacak.
Her şeyimi kaybettim.
Hayal böyle ne kadar büyük olursa bedeli de o kadar büyük oluyor. Hayallerinden vaz mı geçeceksin?
Evet, filmde iyi oyuncular var. Kimler var? Cengiz Bozkurt.
Şebnem Bozoklu, Boran Kuzum, Zerrin Sümer, Eren Demirbaş, İştar Gökseven, İdil Fırat, Tolga Çıkla Çiftçi, Tolga Bayraklı ve daha bir sürü, bir sürü demeyeyim, bu biraz kaba <laughs> tabir oldu. Birçok çok çok yetenekli oyuncularımız var. Yani kas çok iyiydi. Hem yeteneklilerdi, hem çok iyi insanlardı, hem çalışması çok kolay bir kastı. Ve bu filmle ilgili beni gururlandıran şeylerden bir tanesi de bütün böyle yan roller bile karakter haline geldi. Çünkü hepsini çok iyi oyuncular oynadı. O açıdan da bir yönetmen için çok büyük bir keyif o.
Fragmanda da gördük. Şimdi de Şişhane'deyiz. Buralarda çektin değil mi filmi?
Yani birkaç tanesini buralarda çektik. Galata Kulesi'nin altında bir açılış sahnemiz var. Bayağı böyle gece geç saat 3'e 4'e kadar çektik. Ama yani zaten filmin çoğu da İstanbul'da çekildi. Ama buraya çok sık geldik mekan bakmaya, mekan bulmaya. Ya o da çok güzel oldu. Bu film için Türkiye'ye gelmişken İstanbul'un böyle görmediğim taraflarını da keşfetme fırsatım oldu. O da böyle bana çok heyecan verdi.
6 hikayeyi birbirine ekleyerek bir senaryo yazdın. Evet. Senaryo da sana ait. Nasıl seçtin hikayeleri, nasıl onları uyarladın, bir araya getirdin? Biraz ondan da bahseder misin?
Bahsedeyim. Şimdi hikayeleri seçerken şöyle bir pratik bir tercih yaptım. Dedim ki çok fazla bilinen öyküler olmasın. Birincisi ki kimse ön yargıyla gelmesin. Hani daha önceden uyarlanmış, çok popüler olmuş öyküleri almayayım ki hani hem bilinmeyen öyküleri de tanıtma fırsatımız olsun, hem de kimse böyle bir ön yargı, bir beklentiyle gelmesin. İkincisi, öyküle yani iç içe geçirebileceğim, bir de sinemaya uyarlarken görsel bir dil katabileceğim hikayeler olsun istedim. 250-300 tane hikaye okudum. Onu böyle 30'a indirdim. O 30 tanenin arasından da bu 6 taneyi seçtikten sonra benim asıl işim yani uyarlamada, çünkü Aziz Nesin o kadar güzel yazmış, o kadar güzel dünyalar, karakterler, durumlar kurmuş ki yani bana böyle gümüş tepside zaten hediye etmiş her şey. Burada benim senarist olarak yapmam gereken en önemli şey onları bozmamaktı. Yani o kadar güzeller ki sen bozma. Benim tek yani en büyük işim bu hikayeleri nasıl iç içe geçireceğim? Hani hangi karakter nerede çıkacak, nerede tekrar girecek? O kurgusal yapıyı kurmaktı. O uğraştırdı beni. Hani biraz da farklı bir dili olsun filmin istedim. Hani böyle başlayıp giden değil de biraz iç içe geçen, farklı bir hani seyirciyi de ayaklarının üstünde tutan böyle hani birazcık sürprizler çıkaran bir yapısı olsun istedim. Onu kurabildikten sonra senaryoyu yazmak 2 haftamı aldı. Çünkü yani sırtını Aziz Nesin'e yaslamışsın. Yani ne kadar zorlanabilirsin ki onu.
Aziz Nesin'den biraz konuşalım istiyorum. Seni de Los Angeles'ta, Amerika'da bir İranlı sayesinde buluyorsun tekrar. Yani buluyorsun derken hani oralardan da gelip yakalıyor seni. Çok büyük bir yazar, çok yönlü bir yazar ve kavramak da zor biraz, değil mi? Yani herkes de, kimisinde çocukluğunun yazarı, kimisi için bir aydın. Nasıl anlatırsın? Sen kendi Aziz Nesin'i anlatır mısın?
Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Aziz Nesin yazar olarak şöyle enteresan bir yanını keşfettim ben. Şimdi sen Aziz Nesin hikayelerini gençken okuduğunda bunları edebi eser olarak okuyorsun. Çok beğeniyorsun, çok gülüyorsun, çok düşünüyorsun. Ne kadar güzel yazmış diyorsun. Sonra yıllar geçtikten sonra orta yaşa gelip hani tecrübe edip üstünden bir hayat geçtikten sonra okuduğunda bakıyorsun ki beni yazmış. Benim başımdan geçenleri bizi yazmış diyorsun. Ve o hikayeleri tekrar takdir ediyorsun, tekrar keşfediyorsun. Ve yani bu filmin bana kişisel olarak bana en büyük armağanı bir Aziz Nesin okyanusuna atladım.
Yüzüyorum orada ve her yönden başka bir şey çıkıyor. Başka sürpriz çıkıyor. Yani Aziz Nesin'i daha fazla takdir etmemi sağladı. Çünkü yazar, düşünür, eğitmen, muhalif, baba, arkadaş, dost ve en çok beni etkileyen şey bu kadar çok şeyi bu kadar yüksek kalitede bir hayata bir insan nasıl sığdırmış? Yani o kadar o beni etkiliyor ki bu kadar, bir de bunu davalarla, hapishanelerle mücadele ederken yapmış olması. Yazarlığıyla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Aziz Nesin yazarlık işinde o kadar iyi ki o işi kolaymış gibi gösteriyor. Ya o kadar böyle kolaymış gibi gösteriyor ki ama o kadar yalın ki daha zor yazmak, sade ve ekonomik yazıyor ki ve boş bir kelime, boş bir tarif yok ve iki kelimeyi, üç kelimeyi yan yana getirip bir anda sana bir dünyayı oluşturabiliyor. O kadar büyük bir yetenek ki. Yani hep bunu söyleriz. Dünya çapında yazarız. Hayır, Aziz Nesin bence dünya çapının da üstünde bir yazar. Yani evrensel ötesi bir yazar. Muazzam bir yetenek, bir beyin ve bu film sayesinde hani onu daha yakından tanımış olmak bir sanatçı olarak yani bana o kadar mutluluk veriyor ki ve çok hayıflanıyorum. Niye bunu daha önce yapmadım? Niye bir tanışma fırsatım olmadı? Yani ona insan tabii üzülüyor ama işte onun gibi insanların da güzel bir tarafı o. Gittikten sonra da sen onu tanıyabiliyorsun ve takdir edebiliyorsun.
Evet, onunla tanışmadın ama vakıf aracılığıyla onun çok yakınlarıyla tanıştın.
Evet.
Nesin Vakfı'nın da zaten filmin başında da yazıyor, bu filme katkısı oldu değil mi? Nesin Vakfı'nın katkılarıyla diye bir ibare var başında.
Tabii. Çünkü Aziz Nesin'in bütün telifleri vakfa ait. O vakfı kurduktan sonra bütün teliflerini oraya bağışladığı için bütün eserlerinin haklarını oradan almak gerekiyor ve ben gerçekten bu işe kalkıştığımızda ben böyle bir izin alabileceğimizi, boşta bir eser olabileceğini hiç tahmin etmedim. Yani çünkü Aziz Nesin diyorsun yani hani ama vakfa gittik işte Levent Güner ile beraber ortak yapımcımız. Ya o kadar hoş yaklaştılar, o kadar destekleyici yaklaştılar ki ve tabii onlar her türlü kapıyı açtılar ve izin de verdiler bize. Ve ya öyle başlayan, izinle başlayan bir ilişkimiz oldu ve vakfı da daha yakından tanıma fırsatımız oldu. Oradaki çocukları görme, oradaki eğitim anlayışını tanıma fırsatımız, vakfın başındaki Süleyman Bey'le bayağı bir görüşmemiz oldu ve vakıf da beni inanılmaz etkiledi. O kadar olağanüstü bir yer ki çocuklara öyle bir eğitim, bir hayat sunuyor ki yani onu geçenlerde birine daha söyledim. Ben kendi oğlumu o kadar iyi eğitemiyorum.
Yani o kadar iyi eğitemiyorum. Yani o çocuklar sete geldi. Işıl ışıllar. Yani o kadar böyle meraklılar, o kadar sorumlular, sorumluluk sahibinin sahibiler ve hayatı sorguluyorlar, cin gibiler. Yani o kadar etkilendik ki bütün ekip etkilendi. Ve hani eserlerinin yanında bir de böyle bir vakıf bırakmış olmak, yani inanamıyorum ben.
O eseri de çok önemsiyorsunuz zaten.
Çok çok yani önemsememiz gerekiyor Türkiye olarak bence.
Vakfın filmini yapma isteği uyandı mı sende?
Ya ben umarım bu bizim ilişkimiz, vakıfla ilişkimiz uzun yıllar devam eder, farklı şeyler yaparız. Belgesele dönecek olursam ben bir gün Aziz Nesin belgeseli yapmak isterim.
Tolga, bir de şöyle bir şey var. Mizah çok çabuk eskiyen bir şey. Aziz Nesin zamana da direniyor değil mi? Yani bu çok kolay bir şey değil.
Evet, çünkü Aziz Nesin insan doğasını çok iyi biliyor. Ve insan doğası maalesef değişmiyor. Yani insanı çok iyi bildiği için, insanı çok iyi gözlemlediği ve anlattığı için insanın çevresindeki ortam değişse de insanın özü, psikolojisi, karakteri çok değişmiyor. Yani aynı hisler kalıyor. O yüzden onları o kadar güzel tarif ediyor ki. Yani sen önceden de konuşmuştuk. Bence onun kalıcı olmasının bir sebebi de bir duruma güldürürken o durumla ilgili üzüntü duygusunu da verebilmek çok büyük bir yetenek. Yani Aziz Nesin'in karakterlerinin içinde bulduğu o kara mizah dediğimiz durumlara okurken gülüyoruz ama bir taraftan da bunu yaşayan karakterlere üzülüyoruz. Ve o kadar, ikisi o kadar güçlü duygu ki hikayeleri de kalıcı yapıyor. Ve Aziz Nesin de o insanın iki yüzlülüğünü, çelişkisini, ahlakın gri alanlarını o kadar güzel tespit ediyor ki. Geçenlerde bir hikayesini okudum. Bir gemi indirme törenindeki bir politikacının konuşması. 2 sayfalık bir hikaye. Politikacı konuşmaya başlıyor. Devlet erkanına teşekkürden başlayıp en sonunda futbol takımının oyuncularına teşekkür ederek bitiriyor. Şimdi bunu yazmış belki 30 sene evvel.
Al bugün oku, göster, filmini çek.
Bugün koy yani. Oku tabii canım. Ya sırf Türkiye'de değil, herhangi bir yerde, yani Amerikalı politikacıları da izliyorum ben. Onlar da böyle başlıyorlar, abuk sabuk bir yere gidiyorlar. Yani onu çevir İngilizceye, birazcık uyarla, evrensel yani. Ve o kadar ben yani Zeynep gerçekten ben böyle bir birikim. Şimdi okumak başka, okumayı özümsemek başka, bir de bundan böyle eserleri hepsini aynı yanda yapabilmek ve bir de çok çalışkan.
Çok çalışkan ya. Yani çok çalışkan.
Dün bir videosunu izledim. Ölümü sık sık düşünürüm.
Ha.
Çünkü ne kadar çalışabilirim ve daha çalışacak ne kadar vaktim var onu düşünerek ölüm gelir aklıma diyor, değil mi?
Evet. Evet, evet.
Yani şeyinin odağında çalışmakla hayatın.
Bir de şey sözü var. Her yıl başında diyor kendime diyor yıllık program çıkarırım diyor ve onu hiçbir zaman tamamlayamam der. Yani kendine nasıl yoğun bir program çıkartıyor ama hedefi nereye koyuyor ki? Onun %20'sini yapsa bile çoğu insanın yaptığı %200'ünün üstünde. Anlatabiliyor muyum? Yani çok.
Çocukları Aziz Nesin'le nasıl buluşturmak lazım acaba? Küçük çocuklarımız var bizim de. Gençler nasıl, nereden okumaya başlamalı?
Bir şey söyleyeceğim. Bu Nesin Vakfı'nın şöyle de bir misyonu var. O yayın evi Aziz Nesin'in hikayelerini çocuklara, yani değişik yaştan çocuklara uyarladığı kitapları da var. Ve o kadar değişik türde uyarlamalar var ki her yaştan çocuğa hitap edecek kitapları var. Onlarla başlamayı tavsiye ederim. Aziz Nesin'in çocuklara özel yazdığı kitaplar da var. Ve hikayeler de var. Yani malzeme bol. Sadece bizde istek olsun. O buluşturma çok kolay.
Benim çocukluktan hatırladığım bir öyküsü, belki sen de hatırlarsın, Pırtlatan Bal diye bir öyküsü vardı işte.
Aa bak onu okumadım ben. Ha.
Balı yiyorsun, gaz çıkarıyorsun.
<laughs> Çok güzel tarif ediyorsun.
<laughs> Evet, evet. Evet doğru. Sırf çocuklar için yazdığı öyküler de var ama şeyi bilmiyordum. Yetişkinler için yazdığı öykülerin de çocuklara adapte edildiğini bilmiyordum.
Tabii onları uyarlıyor. Değişik türde kitaplar çıkartıyorlar. Yani zaten o Nesin Vakfı'na gittiğimizde o kitaplara bir bakıyoruz.
Çok güzelmiş.
Yani
Film ne zaman giriyor gösterime?
film 5 Nisan'da. Yani 5 Nisan'da gösterime giriyor. Bakalım ne yapacak yani. Uzun zamandır bir Aziz Nesin uyarlaması olmadı. Bir de istersen filmin yapısını anlatayım biraz. Yani biraz farklı bir şey, farklı bir tarz denedik. Yani böyle hafif fütüristik, hafif böyle fantezi, hafif bilim kurgu ama komedisi de çok güçlü olan ve karakterleri Aziz Nesin sayesinde çok renkli olan. Yani böyle görülmedik bir yapıda ve tarzda ve duyguda bir film yapmaya çalıştık. Bir de Aziz Nesin'in özüne sadık kaldığımız, hem duygulandıran, hem güldüren, bazen üzen, bazen de sevindiren ama sonunda böyle ağızda hoş, keyifli tat bırakan bir film yapmak istedik. Bence de benim yaptığım filmler arasında yapısı ve tarzı ve tasarımı en farklı film oldu. Yani o açıdan da çok mutluyum ben.
Evet, filmin bir tarafı geleceğe de hakikaten dokunuyor, değil mi?
Evet.
O işte
Evet. Aynalar.
Ondan sonra o bilgisayarlar, kullandıkları bilgisayarlar hangi öyküydü?
Şeyde en sondaki vergi dairesi oradaki
Vergi dairesi öyküsünde. Evet, orada da bürokrasiyle, vatandaşın bürokrasiyle mücadelesini anlatıyor.
evet. Vatandaşın hem bürokrasiyle hem birbiriyle hani odaya sokmuyorlar onu.
Birbiriyle
Yani hepimizin başından geçen.
Evet.
Onun böyle en böyle Kafka'ya benzer hikayemiz o filmde. Evet, o hikaye de hoşuma gidiyor.
Şey de çok güzeldi, yabancı bizim Türk misafirperverliği vardır ya, işte öldürene kadar yedirirsin, hakikaten öldürene kadar yediriyorsun değil mi?
<laughs> Yedim. Evet.
O da
O karar verdiğim ilk hikayeydi. Yani bu filme, yani Mucize Aynalar ana hikaye.
Hı hı.
İçinde olmasına karar verdiğim ikinci hikayede o, hadi buyurun.
Hadi buyurun.
Onu üniversitede okuyup çok gülmüştüm ben ona. Yani hatta filme hazırlanırken evde böyle hikayeleri okuyordum.
Hı hı.
Bağıra bağıra güldüğüm için böyle karım ne oluyor, ne yapıyorsun diyordu. Ya Aziz Nesin okuyor. Ya işte ver ben de okuyayım bari falan demişti.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok keyifli. Yani inşallah iyi, yani inşallah seyircisiyle buluşur. Ben seyircinin farklı bir tat alacağını düşünüyorum filmden. Ama yani gerçekten yani ondan, yani onu kendi adıma söylüyorum tabii. Benim yaptığım filmler arasındaki en farklı, en orijinal film olduğunu düşünüyorum.
Hı hı hı. Ben de izledim filmi. Çok güzeldi film. Çok beğendim ben de.
Sağ ol.
Son filmden beri ne kadar oldu? Senin hikayen.
Senin hikayende Sen Benim Her Şeyimsin yapmıştık ondan sonra Tolga Çevik'le.
Senin
6 sene oldu.
6 sene oldu. Uzunca bir süredir de Amerika'da yaşıyorsun.
Amerika'da.
Ne yapıyorsun Amerika'da? Orada da devam ediyorsun tabii ki işe ama çok fazla burada duymuyoruz, görmüyoruz değil mi?
Ya evet, ya bir de orada daha fazla böyle senarist olarak çalıştım bu yıllar ama son yıllarda.
Özel olarak takip etmezsek.
Şimdi bu sene değişik aşamalarda başlayacak 3 projem var. 2 uzun metraj, bir tane de dizi projem var. En yakını umarım sonbahar ortası gibi çekime başlayacak.
O kadar yakın. Hı hı.
İspanya'da bir aksilik olmazsa. Ama yani bu önümüzdeki sene en az 2 proje var.
Hı hı.
Uzun sürdü bunları şey yapmak, hani hayata geçirmek, çok uğraştım üstünde.
Hı hı.
Ama artık güzel bir aşamaya geldi. Yani yine tabii böyle ileride Aziz Nesin kadar beni heyecanlandıran bir proje çıkarsa buraya gelirim. Belki de projeyi, bu film iyi giderse bir Aziz Nesin uyarlaması daha yaparım. Yani daha farklı bir hikayesinden, daha farklı tonda bir film yapmak isterim. Yani çünkü dipsiz kuyu.
Evet, Aziz Nesin Derya, sen orada aslında bütün hayatın boyunca yüz yüz bitmez.
100, 100, 100, 100 ya. Ben değil, ben 100 yönetmen aynı anda çalışsak bitiremeyiz onu.
Ha? Evet.
Ya.
Aslında böyle düşününce çok fazla uyarlaması yapılmamış. Bu da ilginç değil mi?
Evet, eser sayısına baktığında evet ya bu bizimki galiba dördüncü ya da beşinci film uyarlaması.
Evet.
Düşünsene.
Evet, ne kadar az.
Yani tiyatro oyun uyarlaması çok var. Yani işte tiyatro oyunu çok var ama sinema olarak çok yok.
Hı hı.
Yani o eser hacmiyle orantılı bir uyarlama yok. Ya bir de çok müsait uyarlamaya.
Hı hı.
Ya acayip müsait.
Hı hı.
Ya düşünsene o kadar ya senin işini yapmış zaten.
Evet.
Sen sadece onu bozmadan ekrana aktaracaksın.
Diyaloglar hazır, karakterler hazır.
Ay diyaloglar. Ya diyaloglar. Ya böyle bir sağdan soldan böyle bir diyalogla vuruyor seni. Ya o kadar keyifli ki.
Evet, evet. Tolga çok teşekkürler. İyi ki geldin, iyi ki bu filmi çektin. Çok güzel bir film olmuş. Ben hem küçük ekranda izledim hem de perdede izledim. Perdedeki keyfi bambaşka. Tabii ki sinemada film izlemenin keyfi bambaşka. 5 Nisan'da film giriyor gösterime, Mucize Aynalar. Şiddetle tavsiye ediyorum perdede izlemenizi. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.